Arkadaşlar hani doktorculuk değil de böyle değişik doktorculuğun işte part 3 işte. Hadi geç. Dur dur. Hadi. Zeynep. Tek başıma yapmayı deneyeceğim kamerayla. Yapamazsam Zeynep'e vereceğim. Yok. Bir daha deniyorum.
Yok yok, yesinler ya.
Dur. Nerede buldular onu? O yere düştü.
Yere düşmüş.
Pis olmuş, gördün mü o?
Duydun mu?
Bilmiyoruz.
Pis olduğu için. Zaten kalmamış ki. Dökülmüş onu.
Kanka içinde kalmadı.
Salıncağa biniyor.
Burada kalsın şimdi. Birazdan atarız. Ne? Senden bir şey istiyorum sadece. Beni bir kere şurada çek. Başlattım.
Bulutlara mı sallıyor?
Fotoğrafımızı çeksene kanka yine. Tamam, videoyu da durdur. Arkadaşlar bay bay, biz basketbol oynayacağız. Bay.